Herkese merhaba arkadaşlar, ben Twister. Ben ilk önce robot gibi konuşmayayım. Herkese merhaba kankalar. <coughs> Ben Twister. Beni nereden tanıyabilirsiniz? Ben GCT oyundan Turancan. O GCT oyunu bıraktım. Nedeni ya çok emek gösterilmiyordu o kanala. Ama bu kanala işte o hataları yapmadan daha güzel bir şey yapacağım mesela. Daha güzel bir kanal ortaya çıkartacağım. Ne diyecektim? Ha, ilk serimiz Minecraft Survivor. Zaten herkes bilir. Bu map'te devam edeceğim. Bir de bir diğer serimizde ya Saints Row ya Far Cry 3 ya da Dead Space olacak. Bir de ne diyecektim? Ha. Adamın dibisiniz. Abone olun. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.